İsmail yine aynı köye geldik, senin köpeğe kapan köye.
He meşhur.
Burada da yine bir köpek var.
Pek yok tabii ama İyi köpeğe benziyor.
Ama bu köpek iyiymiş. Bakayım. Gel. Gel gel. Ha? Bağlı mı lan?
Al abi. İçeri abi daha var abi.
Sizin koyun köpekleri tehlikeli. Şöyle çek bakayım bir.
Karavuş. Karavuş.
Nereden aldınız bunu?
Gitti. Küçükten büyüttüm.
Güzelmiş.
Abi içeride bir daha var.
Hani?
Gel. Isırmaz mı? Gel.
Ha, bu dişi mi?
Babası. Babası.
Babası mı? Bunun anası kangala benziyor.
Ha şu da dayısı.
Dayısı mı?
He.
Hani lan? Oğlum amca yiyen dayı hepsi burada lan.
He. Ruş.
Bu da benim gibi soy tutuyor.
Gel bırak iti köpeğe de işin yap. <laughs>
Köpek işi benim işim kardeş. Mehmet bunlar o dediklerin mi?
He bunlar abi.
He. Dişi yoğurt içinde.
Dişi de vardı abi. Bir tane dişi var demiştim ya.
He.
Bir tane dişi var demiştim ya.
Öbür daha çok.
Çakmak Emir, çakmak var.
Dişi nerede? Dişi çok mu?
Dişi he orada bak abi.
Ha ha. Hüngürü, hüngürü. Hadi.
Ne lan?
Al kardeşim.
İshak Beyler de geldi.
Evet. Pazarlığımıza gelelim. Pazarlık yapacağız mı?
Pazarlığı ya.
Ya, siz yaptınız mı yoksa?
Canı soksun kardeşim lan. He? Yok yapmadık. Ben bir şey demiyorum.
Yok yapmadım. Ben bir can, canlı bakayım dedim.
Yapmadık. Her canına bakayım dedim. Bırak bırak bırak. Efendim.
Her evde öyle kangallar var be kardeş.
İyi şey ne diyorsun?
Vallahi öyle.
Evet.
Pazarlık yani. İşleri gel.
Benim çürükten çok köpek var la.
He? İyi ben sana.
Rıza'nın en güzelini bulan altın madalya verecek.
<laughs> Ortada abi zaten.
Yani en büyük, çok büyük bu.
Buralar hepsi de aşı.
Aşı mı?
Aşı hep aşı tohumlama abi.
Karalar ne?
Anne tarafına çekmiş abi bunlar.
Allah Allah.
Vallahi hep tohumlama bunlar.
Babasına çeken yok.
Biz babasına çekenleri seviyoruz. <laughs>
<laughs>
Kimle yapacak pazarlığı? Senden mi yapacağız?
Babamla.
Niye? Yetkiyi alamadın mı?
Sen ne yapsın oğlum?
Benimle yap.
He?
Benimle yap.
Ne istiyorsun? İste bakayım.
elli üç lira.
Kaç?
elli üç lira.
Çok dedin be.
Kaç diyeyim?
Öğrenmiş.
Ha?
Öğrenmiş.
Kaç diyeyim?
Öğrenmiş demiş böyle abi.
Vallahi bir elli de bunlara.
Dersine çalışmış çocuk.
Ha?
Diyemek.
Din ya. Dişiyi bırakalım. Bize dişi yaramaz. Öyle iste.
E tamam dişi bırak.
Tamam bırakalım.
Gene elli üç lira.
Çok bir elli demen lazım.
Diyemem.
Biz de satacağız oğlum bunları.
Anlışı kırk sekiz lira.
Ha?
Anlışı kırk sekiz lira.
Çoğalmışsın sen. Bir zarar et de öğren. Tabii. Biz de öyle yapıyoruz bazen. Alıyor, zarar ediyoruz. Hep kar olmuyor. Kar olmasa nam olsun diyelim.
Yani.
Ha? Şimdi açığını söyleyince ben sana bir şey diyemedim ki ya. Dişi de var için içinde. Nasıl yapacağız? Sen dişiyi de satıyorsun bize elli üçe. Yine kalıyor o paraya biz.
E tamam dişi ayırak.
Tamam hayır, düzgün fiyat iste. Dişiyi ayıralım bir elli lira de. Niye?
Dişi elli liraya sen alayım.
Sen vereyim demezsen.
Akif adam istedi para ver ya.
kırk beş lira.
Ama biraz daha istiyor.
Ya.
Niye?
Gel gel. Gel.
İyi para.
Tamam oraya oraya direkt gönderdim.
Niye iyi para verdik kardeş? Sen simentelleri görün de şu kara ne olacak?
Tamam oraya direkt gönderdim.
Ha şu ne olacak?
Aralarında o da aynı.
Ya öyle kaynar mı ya? Bu da öğrenmiş işi. Almıyor bizden besici.
Adam dersine çalışmış.
Adam bana diyor ki simentel ver diyor. Ben ne yapacağım?
O da siyasi mi?
Yani.
He.
Sen anlıyorsun da orayı anlatamıyor. İki kara var, bir dişi var. Nasıl olacak?
Böyle olacak işte.
Sen Akif abim alır diye almışsın bunları ama. Pahalı almışsın. Biz...
Kırkara mı almış?
He?
Kırkara mı almış?
Herhalde bana da öyle geliyor. Dişiyi sana bırakalım, erkekler ister. Biz hiç uğraştırma. Hı?
elli iki lira.
elli demen lazım.
E tamam elli deyince kaç alacağız?
He?
elli deyince kaç alacağız?
kırk yedi şer alacağım. Hiç aşağıdan gelmeyin.
Olmaz.
Niye?
Olmaz.
Kaç lira olacak ya?
Kaç olacak?
Kaç olacak?
Allah.
Ha? Sen benim canım niye? Allah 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 karıştırma dur.
Efendim abi. He gideceğim bana şu adam götüreceğim. Bak. Olur o da olur.
Topuz Ayşe.
He o da olur abi.
Fiyatı koyduk.
Koydunuz mu? Dişisiz mi?
Ke dişili.
Mesela Mehmet'e ne kadar ekmek yazacağız ona bakacağız.
Mal başı kaç lira ekmek istiyorsun onu diyelim.
İki lira.
Çok ya. Kaç mal var burada?
Sekiz.
sekiz, on altı milyar. Bir günde. Oğlum millet bir ay çalışıyor bu paraya.
Ne yapak? Biz de öyle.
Nasıl ne yapalım? İyi.
İşe geliyorsa al değil mi? Yok öyle değil.
Siz çok para kazanıyorsunuz ya.
Öyle öyle.
Bir günde on altı milyar çok değil mi?
Çok değil.
Sen kaç lira, sen kaç lira yazacaksın Akif Metin?
Ne şuradan aldın getirdin şuraya. He?
Sen kaç lira yazmayı düşünüyorsun?
Ben yine aşağıdan gelmem, on lira yazayım.
Yok.
He?
Olmaz.
Ula dün getirdin.
Dün getirdim ama sabaha kadar getirmedim.
Yem yemedi, saman yemedi. Bir günde on milyar veriyorum sana.
Olmaz.
İyi olmazsa ben gideyim gari, ne yapalım. Hadi. Bir de aşağıdan gelmedi.
Su balı pazarında.
Bak sekiz lira ne demedim. Ha?
Olmaz.
on lira hayırlı olsun de.
Sen ne istedin?
Ha? Bu on altı istedi, çok istedi bu.
on altı.
Ben hiç uğraşmayalım, on lira vereyim.
E bölelim mi orayı Akif, Akif abi?
Ha? Çıkamam biz.
Çıkar.
Dişi de var işin içinde.
İş bana kalsın o zaman.
O, orta çok verdin
Tamam kalsın.
Tamam.
ya.
Ha?
Çok verdin ya.
<laughs>
Biliyorum benim huyum tektir ya, pek pazarlık yapmam da. Bak ortağım razı olmadı.
Şu huylarından vazgeçsen.
Ha?
Öyle mi?
Şu huylarından vazgeçsen.
Ya ne yapayım şimdi?
Hiç olmaz yedi lira ne verseydin on liraya bitirdik bizi.
on liraya bitirdik değil mi İsmail
<laughs> Yani.
Ama benim de huyum öyle işte.
abi? <laughs>
Direkt verip kesiyor. Ha?
Hmm.
Babam bilir benim huyumu.
Pazarda ben de gördüm.
Gördün değil mi? Benim huyum öyle. Şimdi sana beş lira vereyim, altı vereyim, yedi vereyim. Uğraşmayalım dedik ya. on lira verelim.
Çakmağın varmış İsmail abi senin.
Hı?
Vallahi varmış. Nereden çıktı?
Biz daha fazla veremek. Biz kazanamıyoruz o parayı.
Doğurdu.
Bak biz iki kişiyiz daha. Biz de satacağız bunu. Alan da ekmek yiyecek. İsmail'in çay parasına yetmiyor. Sigara parasına.
<laughs>
<laughs>
Ulan İsmail abi.
De ya hayırlı olsun de. Bir hakkım var, hayırlı olsun diyor. Öyle değil mi kardeşim?
Öyle.
Tek kelime.
E ne olacak efendim?
Verin mi giden gideyim mi?
Gitmedi kaldı.
<laughs> Tamam o zaman hayırlı olsun.
Çayın yok, kahven yok, aşın yok, suyun yok, ayranın yok.
Eğer girelim yiyelim.
Allah Allah, şu getireceğin ayranı içecektik pazarlıkta.
E giderim yok dedim.
Tamam geçtik ay, bendikten sonra getirme. Hayırlı olsun de.
Pazarlığımız bitsin de ondan sonra al desene.
Hı?
Yok.
Sen bilin. on bir demem ha ona göre.
on üç liraya senin benim.
Senin.
Aha.
Tamam o zaman.
Al eline.
<laughs>
<laughs>
Bağlamalı ki.
Valla.
Sen bilin.
He?
Sen bilin. Bir düşün. Bak bunu pazara götüreceksin. Belki sataman. Geri getirin. Hastalanır. Bak bunları göz önünde bulundur. Gel.
Kes.
Müşteri ayağına gelmiş. Bak ben çiftliğe gelen var ya. Müşteri hiç geri göndermiyorum eğer alıcıysa.
Hı?
Elde mal bitmez. Sat bir daha getir. on sefer yapsan yüz lira yapar lan.
Hı?
Öyle değil mi?
Öyle.
Hı, tamam. Düşünsene on posta böyle mal getirsen yüz milyar. Az para mı? Az da kanat.
Hayırlaşın ya, bir hayır çıkacak sadece ağzından.
Hayırlı olsun de ya.
on iki. Bilmem daha.
on liraya verin tıkanı. Bak ona göre.
Bilmem daha.
Ben alamam. Sen pahalı almışsın. Ucuz alsaydın on beş lira. kırk beş liraya alsaydın şöyle. Daha dişi de var, dişi. Dişiyi çıkardığın zaman bu erkekler var ya kaçara geliyor biliyor musun?
Kaç liraya?
Kaçara geliyor hesapla bakayım. Dişiye koy otuz lira.
Bulduk.
Ha?
Buyur.
Koyduk. Böyle ondan sonra kalan para erkeklere. He, para istiyorsun ya. He? Ya ticaret öyle olmaz kuzum. Anladın mı? Gel. Bak alırken öyle yapmayacaksın. Şimdi erkeklere bir para koydun mu?
Böyle yapıyor.
Koydum.
Bulduk.
Şimdi bu dişi kaç lira pazarda? Satsan otuz üç lira.
Yok.
Doğru mu? Sen otuz yazacaksın onu bak. Ben sana ticaret öğretiyorum. Erkeğe kaça satan?
Evet.
elli. Onlar da kırk yedi yazacak. Hadi satamazsan elli şere. Ona göre alacaksın. Ona göre. Ona göre para isteyeceksin.
Tamam tamam.
Şimdi ben erkeğe dişiyi çıkaracağım otuz liraya bunun içinde.
Evet.
Erkekler kaça kalacak bana? Kaça kalır?
kırk yedi, kırk yedi, kırk sekiz.
He? Ulan ne kırk yedi kırk sekizi üst üste elli üç lira istiyor zaten.
<laughs>
Daha dişi de çıkıyor. Sen yazın bunu benim yanıma gönder. Ben buna bir staj yaptırayım.
Göndereyim mi Akif abi? Vallahi seninle bu yesin.
Staj mı?
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun ya abi ya. Buraya kadar gelmiş. Boş mu döndüreceğim?
Bak ticareti de öğrettim
Döndürmeyeceğim.
Hı?
ben sana. Bak ticaret tamam şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tanesini alayım. ellişer liraya.
Yok, dönmem.
He?
<laughs>
Oo sen hiçbir şeye gelmiyorsun kardeş. beş tanesini beş tanesini alayım ellişer liraya.
O zaman hayırlaşın siz ya sadece. İki günden hayır çıkacak. Tutun öyle bir. Hayırlaşın hadi bakayım. Hayırlı olsun abi de.
Hayırlı olsun.
Ha?
Hayırlı olsun. Bunları ne yapacağım biliyor musun? Senin kamyon var ya, yükleyecek.
İşte.
Tabii ben taksiyle geldim. Babam durdurmadı, hadi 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 dedi. Şimdi çiftliğe gideceğim, kamyon alacağım, geleceğim, gideceğim.
Tamam.
Gayrı o kıyağı da yapan ya.
Götürürüz değil mi?
Götürürüz götürürüz.
Yapan mı?
İyi hadi kapağı kapat da gel o zaman.
İyi on liraya kazandın on milyarı.
<laughs>
Nerede kutluyoruz?
Yok burada mı?
He? Tamam bir ayran getir de kutlayalım. Tuzlu olsun.
Çay da hazır.
Ha?
Akif çay da hazır.
Çay mı?
Evet, ister çay içelim, istersen şey yap.
Ayran içeyim gideyim.
Sen şunu bırak, Allah aşkına. Şunun başını çek. Vay.
Baba güzel.
Çabatan götürüyorum.
Hmm. Ha? İyi güzel. Güzel güzel. Sadece az yem yemiş. Az yem yemiş.
Yüklenecek oğlum.
Karalar da iyi arkalar.
O da normal kardeş.
Ha?
O da normal yani.
Nasıl?
Yemi az yemesi normal yani.
Yani köylere pek bakmıyorlar ki.
Lan şuraya geleceksin, şu çapı şu çapı.
Bakamıyor ne yapsın adam pahalı bir torba yemi beş yüz lira nasıl verecek?
Adam kazanamıyor lan şu parayı.
Ya bir torba yem veriyor ama parayı da isterken de beş torba yem parası istiyorlar.
Oo ağzını dolduruyor ya.
O nasıl olacak?
Ağzını yükseklerden açıyorlar.
He.
Adam orta şekerli bakmış, adaletli bir şekilde bakmışlar yani.
He.
Ne abi bakmış ne çok
Fazla
<laughs> Yani alan düşünsün bu saatten sonra diyor.
bakmış. Tam orta. Uzatırsan sen bana şimdi. Şimdi dört yirmi yüzünden.
Gel gel oğlum gel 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 gel.
İyi, senin olan arabayı ne sürüyor abi?
Yürüyor.
Kaç yaşında?
Bu tarafa gel.
On bir.
He?
on dörde girmez daha.
On bir.
Girmez on üç yaşında.
on üç yaşında.
Ya burada sekiz yaşındaki gene sürüyor ya.
Gel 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 oğlum gel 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 doğru
<laughs>
Gel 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 gel.
gel.
Abi oraya bak.
Gel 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 gel. Gel biraz daha.
Yırtılmış.
Oh, tamam.
İşi çözmüş.
Evet tamam Efe.
He?
Çözmüş işi.
Yetişsin canım, memlekete böyle adam lazım.
Su yapma bize. Çekirdekle, çekirdekle yetsin değil mi abi?
Saf salak olmasın.
Yani.
Eline telefon alıp da mal gibi bakmasın. İş bellesin.
Hadi sürün oğlum.
Gerek verme bana.
Biner mi diyorsun?
Metin abim biz sürerek bindirdik ama.
Gerek verme bana.
Allah Allah.
Oğlum gerek verme lan.
Efe çekirdeği bu çabuk.
Gerek verme bana gerek verme.
Akif Metin bu işi iyiymiş la.
He?
Ben bir daha telefon alayım elime. Akif'e bir depmes gibi daha.
Ben bu malın burada bineceği aklıma kesmiyor, hadi bakalım.
Nasıl bindirdik abi lan?
Tamam.
O yerine çık yukarı. Yukarı çık.
Binmez bu mal, binmez.
Nasıl edelim abi?
Bak ne yap biliyor musun?
Arabanın yönünü baş aşağı çevir.
Ana aşağı çevireceğiz.
İçeriden dışarı uçar abi.
İçeriden binebilir.
İçeriden dışarı uzak belki mi?
İçeride kapıların kıyılarına duralım.
İçeri. Efe uçar Efe.
Aç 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 aç.
Efe kapıyı aç ya.
Yumurtaları kırdı.
İnekler uzakta.
Şunu, hemen sür, içeri içeri.
İçeri sürme içeri.
Ben niye böyle yaptı ya?
Kapıyı ört kapı.
Aha.
Bir daha girecek.
Abi.
İçeri gir. Efe niye uçuyor?
Bir şey oldu mu? Kafana vurdu ya bakayım.
Gel gel.
Ne vurdu lan?
Nereye vurdu?
Kafama vurdu görmeden.
Allah Allah. Olur mu lan
Kim?
<laughs>
sana?
Habib mi?
İyi, bir şey olmaz.
Onun işi bu yavru.
<laughs>
Mehmet gel gel.
Elini korkak alıştırma gel.
Mehmet topla gel, topla topla.
Gel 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 gel. Ama önden var böyle gel.
Tam sıfır gelsin. Düz git. Mehmet. Şöyle var biraz. Düz gel. Tamam gel.
Arabası gitti.
Olmadı, yanaşamayacak başını, izle.
Gel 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 gel.
Onları bir al dur. Dur dur. Ahmet. Şöyle şöyle yanaş. Şöyle.
Baba.
Şöyle gel.
İleri gitsin.
İleri gidiyorum.
He, ileri gitsin. Tam sağ yap. He. Gel. Topla topla topla. Hop.
İyi
Az daha gel. Tamam.
Arabaya.
Yok ulan belki bana yıktıydı abi.
Şimdi oradan sürerek gelin. Birini şuraya geçin.
Kapı getireyim mi?
Değnek ye arkadaş. Sen şuraya geçsin.
Sen kafana bir daha yeme. Sen oraya geç. Kendini garan.
Orada vuracak kimse yok sana. İsmail iki tane eşek var alır.
Evet.
Eşek mi?
He?
Eşekler kalsın ha.
Ne yapıyorsun iki tane eşeği?
Birini ağla danaya götürüyor, birini aşağıda inek, inekte var.
Bak kardeşim aranları getirdi burada.
Üçtür, bir tane de sıpa vardı.
Ho. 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 Hadi hadi. Haydi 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 haydi. Ha ha.
Hadi.
Kuyruğunu büküver, kuyruğunu büküver.
Hadi. Ha, hadi. Hadi. Dur. Hadi.
Abi onların ikisi gitsin.
Dur Mehmet. Şunları bir getir Mehmet. Dur. Mehmet.
Bunları getirelim mi abi?
Dur hepsini çıkaralım. Bir durun kardeş.
Dur. Şunları gelsin.
Hop.
Gene inek taklidi.
Hop.
Allah Allah. Yapma yürü işte.
Yürü. Hadi.
Ha. Ha.
Hop.
Ha. İçeri gir, içeri gir.
La onu indirme, indirme.
Aman sürün şimdi.
Dur. Dur. Dur, dur, dur. Dur.
Malın iyisi bile başka oluyor İsmail.
Evet.
He?
Yani kalite abi atlayın.
Vallahi.
Karasır da bekliyordu.
Şu siyah siyah mı?
Hadi. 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 Hadi.
Hadi kızım, hadi kızım.
Şunun kuyruğunu kırsana.
Sürü sürü sürü.
Hop.
O kadar da ben sonra basma. Sık onu şöyle, sık onu ya çevir.
Ekipte performans düşüklüğü sezdim.
Var.
<laughs>
Ben gireyim içeri.
Sen şuna bırak lan, dur yavaş.
Sen orada dur oğlum.
Yavaş yürü yavaş.
Ya. Anlamıyorum ki değnek.
Sür. Kardeş tek tek getirseniz bundan daha hayırlı bak. Bak. Bak sözümü dinlediler oğlum.
Bak ulan o.
Erkekler iki yüz elli kilo var mı?
Hemen hemen.
Değil mi?
Vur. Öyle değil, tek onu bu tarafa.
Bir çuval inciri bok ettin.
Ha. Performans düşüklüğü var dedim ben sana.
<laughs>
Bu tarafa getirin şunu al da gel.
Ya ekipte problem var İsmail. Çeksene. Birinin ayağına terlik, biri deri montuna. Biri de ayran almış bekliyor. Şunu da çek, şunu da çek.
Biri de yok.
Değnek giyen arkadaşı çek.
Biri de beyaz kazakla.
Ha?
Biri de beyaz kazakla.
Bir de beyaz kazaklı. Bunu da çek. Bu da yeni gelin gibi bekliyor.
<laughs> Bu da ayran tutuyor.
Sen buralı mısın? Neresinden? Şu yukarıda mı?
Tavuk görünce dayanamıyorum la kardeş.
Şu çilli tavuk güzelmiş.
Ee, tavuk görünce dayanamıyorum. Şu da güzel.
Götürüyorsun, dirkeye yediriyorsun. Boş alma bari.
O yüzden almıyorum.
Hayvanlar olduğu yerde yaşasınlar.
<laughs>
Yürü. Bir getir lan.
Aha.
Efendim. Efendim. İyi kardeşim sen de.
Yatsın elleme, yatsın elleme.
Öyle mi? İyi. Geçmiş olsun.
Yatırma, yatma, yatırma.
Allah şifa versin. Buyur kardeşim.
Yattığı anda gitti iş.
Tamam. Biraz halledeceğim.
He.
E, he.
Ben geçen bir mal yükledim. Köyde elli kere kaçtı.
Tamam tamam biraz halledeceğim. Mal yüklemiştim. Tamam. Attı bana ya. Ben o hayvanı attım.
Arabaya biniyor son sürat, full geri atlıyor.
Hı. Ya biz o ayın birinde dedik o diye tutmuş. Ay yirmi beşinde arıyor. He sık, tamam canım sık. Tamam sıkıntı yok hallederiz. Tamam. Tamam tamam.
Baba buna bağlayarak geçilir.
He.
Şunu geri çek de kalksın. Hop.
Tamam canım hallederiz o işi. O iş kolay.
Bak çek oradan, arkasına çek.
Tamam tamam kardeşim.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Canının anahtar ama. Bunun işi oğlum.
Hiç umurunda değil ha.
Yok abi kuyruğu temelli kalır.
Şöyle çek sana doğru.
Çek kendini adam.
Çek sana doğru. Ha. Çek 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 çek.
Tamam.
Tamam.
Merhaba bu.
Kaçırma. Kuyruğu kır şimdi.
<clears throat> Kalıbına yazık senin dana gibi.
Kuyruğu kır kuyruğu. Allah.
Yeri gel yeri.
Geri gel.
Gel. Çok bununla dedik böyle ayak çek.
Ben de öyle çektiğiniz mal yap.
Dur lan dur. Öyle yapma lan. Ona ayak kaydı bak. Ayaklarına yapışıyor lan.
Ha. İnadından ha.
Vallahi inanılmaz. Kalksa yorulacak ya.
Kaldır
Onu kaldırın.
Ha.
kaldır. Buyurun Umut Mehmet.
Aman yeri gelme. Heh. Örtelim.
Hayır veriyorum hemen. Acele ediyorum hemen hemen.
Dur oğlum sakin ol.
Hemen hemen kaldırıp çakalım. Bunlar yoksa hemen geri gelir.
Gelmez.
Alın Mehmet abi.
Hayırlı olsun iki tarafa da.